Bu dersimizde bir kaydın veri tabanından nasıl silindiğine bakalım. Şimdi kurs listemiz karşımıza geldi. Kurs listesi için her bir kayıt için gelip burada bir delete butonu oluşturduk. Bu delete butonlarına baktığımızda gelip şuradan index'ten, yani kurs listesinden şuradan baktığımızda her bir kayıt için bir formumuz var. Yani gelip buradan şöyle sayfa kaynağına baktığımız zaman buradaki her bir kayıt için bakın burada bir form oluşturulmuş. Ve bu formu submit edecek olan bir butonumuz var. Bu butona tıkladığımız anda, delete butonuna tıkladığımız anda bu delete butonunun içerisinde bulunduğu formu kurs controller altındaki delete action metoduna gönderiyoruz. Ve dikkat ederseniz formun metodu ise post. Yani bu butona tıklayıp bu formu action metoduna, şu action metoda gönderdiğimizde bu action metodu için bir parametre göndermemiz gerekiyor. Bu parametre formun body'si içerisinde saklanmış olan bir parametre. Dolayısıyla burada bir I D bilgisine ihtiyacımız var. Yani gelip burada şöyle gelelim. Şöyle bir input type'ı şöyle hidden olan, şöyle name'i I D olan, şuradaki controller içerisinde tabi şurada bakın şu I D bilgisi gidecek buraya ve gelip buraya bir value bildirmeniz gerekiyor. Buradaki value ise şuradaki sayfa yüklendiği zaman gelen şöyle item'ın I D'si olacak. Şimdi gelelim uygulamayı tekrar şöyle dot net run diyelim. Uygulamamız tekrar şöyle çalıştırılsın. Şöyle sayfayı yenileyelim. Gelip şuradan kaynağı da yenileyelim. Şöyle baktığımızda bakın her bir formun artık bir input'u var. Yani ben bu butona tıkladığım zaman bu form action metodu, delete action metoduna gidecek ve delete action metodu içerisindeki beklenen şu I D bilgisi şöyle alınacak buradan. Gelelim şimdi buradan gelen bilgiyi alalım ve gelip buradan repository üzerinden şöyle delete course'a şu I D bilgisini gönderelim. Ve tekrar şurada gelip şöyle redirect to action ile işlemi index action metoduna aktaralım. Şimdi gelip delete, şuradan delete action metoduna gelelim. Şöyle delete diyelim.
Şuradan bize gelen kurs I D ile buradaki şöyle context üzerinden şöyle courses remove diyelim ve gelip burada silmek istediğimiz bu kurs bilgisini verelim. Ancak şu anda tabi bu metoda gelen bir kurs bilgisi yok. Kurs I D bilgisi var. Dolayısıyla gelip burada silmek istediğiniz bilgiyi şuradan seçmeniz gerekiyor. Şöyle diyelim, context nokta şöyle courses nokta find metodu ile şöyle course I D'yi gönderelim. Ve bu entity'yi de remove metoduna gönderelim. Ve işlem bittikten sonra gelelim. Şöyle context nokta save change diyelim. Şimdi bunları yapıp gelip tekrar uygulamayı şöyle durdur. Dot net şöyle run de. Ve gelelim şöyle uygulamayı şöyle tekrar yenileyelim. Ve gelip şöyle delete'e tıkladığımız anda, evet, bakalım şuradan. Bakın, delete from courses where I D. Burada giden I D'nin değeri bir. Ve bu işlem bittikten sonra da tekrar action metoduna, index action metoduna geldiğimiz için bakın burada select cümleci tekrar çalıştı. Baktığımızda bir numaralı kayıt artık burada yok. Şimdi gelip buradan örneğin delete'e tıkladığımızda gelip bakıyoruz ki şöyle kontrol C yapalım. Sorgularımız buraya tekrardan gelsin. Bu sefer bakın iki numaralı bilgi siliniyor. Bakın delete cümleciği ve ardından select cümleciği. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken delete cümleciklerinden önce bakın burada select tab, yani silmek istediğiniz bilgiyi burada ilk başta seçiyorsunuz ve seçtiğiniz bilgiyi veri tabanından siliyorsunuz. Burada şu şekilde isteyebilirsiniz. Yani ben silmek istediğim bilgiyi veri tabanından ilk başta bir sorguyla seçip tekrar bunu silmek istemeyebilirsiniz. Ne yaparsınız? Gelir veri tabanında zaten ben bu değeri biliyorum. Bu veri tabanında var. Dolayısıyla bu select işlemini yapmadan bu veri tabanından bu kaydı silmek için şu şekilde bir işlem yapabiliyorsunuz. Gelip buradan bunu silelim. Ve gelip bu entity kısmında şöyle new şöyle kurs diyelim. Ve gelelim burada kursun I D bilgisine yukarıdan gönderilen kurs I D gelsin. Burada yeni bir kurs nesnesi oluşturuyoruz. Bizden sonuçta bir kurs nesnesi bekliyor. Ve ben kurs nesnesi için sadece I D bilgisini veriyorum. Ve yukarıdan I D bilgisini bu kursun I D'sine eşitliyorum ve gelip bunu veri tabanından siliyorum. Şimdi gelip bu işlemi şöyle çalıştıralım. Şöyle dot net Run diyelim. Gelip şuradan uygulamayı tekrar yenileyip tekrar işlemlere bakalım. Hatta yeri gelmişken şurada şu işlemi, örneğin delete işlemini yapmadan önce şöyle gelip console nokta şöyle clear'de çalıştıralım. Şöyle gelip tekrar çıkalım. .NET run yapalım. Şöyle sayfayı yenileyelim. Şuradan delete'e tıklayalım. Bakın, delete'e tıkladığımız anda önceki konsol bilgileri buradan sildi ve direkt sadece bu delete action metodu için çalıştırılan sorgular burada karşımıza geldi. Şimdi baktığımızda bir tane delete cümleciği var ama delete cümleciğinden önce herhangi bir select işlemi yapılmadı. Burası zaten ana sayfanın bir S Q L cümleciği. Şimdi gelip tekrar bir kayda şuradan delete dediğimizde tekrar konsol bilgileri silinir. Kontrol C yapalım. Eski bilgiler gelir. Bu sefer bakın altı numaralı bilgiyi veri tabanından silmiş olduk. Yani burada ekstradan gereksiz bir delete sorgusunda göndermemiş olduk.